Öğretmenlerim merhabalar, ben Birkan Işık. Fen eğitimi dersi konu anlatım videolarıyla kaldığımız yerden Ö A B T'ye devam ediyoruz. Bugün sizinle dışarıya çıktım, hava çok güzeldi. Sabahın erken saatleri. Dedim ki çok güzel bir hava var. Bu havada en iyi ne yapılır? Ders anlatılır. Bugün açık havada derslerimizi işleyeceğiz. Videoya geçmeden, derse başlamadan önce şunu da hatırlatmakta fayda var. Öğretmenlerim konu anlatım fasiküllerimize yorumlardan yahut benim Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz diyorum. Ve hazırsanız fen eğitimi dersine başlıyoruz. Alan eğitimi derslerimizdeyiz. Şimdi hocalarım, fen eğitimi dersi baktığınız zaman ayırt edici soruların gelebildiği bir ders, ancak alan eğitimi dersleri içerisinde benim yorumumla en kolay derslerden bir tanesi. Hani gerçekten bu dersi işlerken zorlanmayacağınız bir ders. O yüzden sakin sakin çayınızı kahvenizi alın. Bakın ben aldım çayımı. Ee, güzelce derslerimizi pür dikkat bir biçimde işlemeye başlayalım. Fen eğitimi. Şimdi ilk olarak konuşacağımız şey fen eğitiminin vizyonuyla başlayacağız. Fen eğitiminin vizyonu ne? Fen eğitimi neden öğretilir? Fen eğitiminde neyi amaç ediniyoruz? Ne, neye ulaşmaya çalışıyoruz? Bunlardan bir başlamak istiyorum. Fen eğitiminin vizyonu yani amacı, en yegane amaçlarından bir tanesi fen okur yazarı bireyler yetiştirmektir. Detaylara ineceğim. Araştıran, sorgulayan, eleştirel düşünen, problem çözen ve karar verme yeteneğine sahip bireyler yetiştirmeyi amaçlıyoruz biz fen eğitimiyle. Bunun yanında fen eğitimi, arkadaşlarım bunlar çok önemli. Çocuklara beceri, çocuklara tutum, çocuklara değer, çocuklara anlayış kazandırmak zorundadır. Ne demek hocam bu? Nasıl bir beceri? Fen okuma becerisi. Nasıl bir tutum? Fenle ilgili olan, doğayla ilgili olan kavramlara karşı bir tutum kazandırması. Nasıl bir değer? Bunlara değer vermesi ve anlayış bizim amaçlarımız arasındadır. En önemli kısım bu, bir yıldız atıyorum, bunu unutmuyorsunuz. Fen okur yazarı olmak için, şimdi fen okur yazarı ne demek onu da aynı zamanda anlayacaksınız. Fen okur yazarı olmak için çocukların merak etmesi, ilgi göstermesi, araştırma isteği duyması ve bunları davranışa dönüştürmesi gerekir. Şimdi fen okur yazarlığının tanımı dediğimizde ne aklınıza gelecek? Yazalım şuraya. Çocuğun fenle ilgili olan olaylara, olgulara meraklı olması, bunlara bir ilgi geliştirmesi ve merak duyduğu, ilgi duyduğu bir konuyu, bir olguyu araştırma isteği duyması gerekecek. Merak, ilgi artı ilgi artı araştırma isteği Bunları topladığınız zaman davranış meydana geliyorsa işte bu birey fen okuryazarı bir bireydir yorumunu yapabileceksiniz öğretmenleri. Fen eğitiminin vizyonu anlaşıldı diye düşünüyorum. Bak, araştıran, sorgulayan, eleştirel düşünen, problem çözen, karar verme yeteneğine sahip bireyler. Zaten fen okuryazarlığı için merak, ilgi, araştırma isteği ve davranış dedik ya. Birey bunları davranışa dönüştürme yolunda ilerlerken araştırmış, sorgulamış, eleştirel düşünmüş, problemi çözmüş ve kararını verdikten sonra bunları davranışa dönüştürmüştür yorumunu yapabileceğiz değerli öğretmenler. Fen eğitiminin vizyonu bu şekilde. Fen okuryazarı bireyler dedik. Merak, ilgi, araştırma isteği ve davranışa dönüştüren bireyler dedik. Peki bu bireylerin özellikleri neler? Bu bireyleri biz nasıl anlarız? Yahut bir bireyin fen okuryazarı olduğunu tespit etmek için hangi belirtilere bakmamız gerekiyor? Gelin bir de bunu konuşalım. Fen okuryazarı bireylerin özellikleri. Günlük problemlerinde ve kararlarında çizdiğim yerlere çok dikkat et. Fen ve teknoloji kavramlarını kullanır. Detayına ineceğim. Dünyanın doğal yapısını ve beşer eliyle değişen ortamını merak eder. Yani dünyanın yapısı, değişen ortamı merak eder. Fen ile ilgili bilgileri öğrenir, analiz eder, günlük hayatta kullanır. Fen ve teknolojiyi kişisel ve küresel sorunlarla ilişkilendirerek açıklar. Detayına ineceğim. Fen ve teknolojideki gelişmelerin yararlarını bilir. Fen, toplum ve teknolojinin etkileşimini analiz eder. Şimdi bunların detayını konuşmak istiyorum. Günlük problemlerinde ve kararlarında fen ve teknoloji kavramlarını kullanır. Çocuğumuzun çevre ile ilgili günlük bir problemi olsun. Yahut günlük bir, nasıl diyeyim, e, ailesiyle, arkadaşlarıyla ilgili bir problemi olsun. Bir durum olsun. Ya da karar vereceği bir ikilem durumu meydana gelsin. Çocuğumuz bu durumda fen ve teknolojide öğrenmiş olduğu kavramları, mesela sürdürülebilirlik arkadaşlar. Mesela atıyorum başka bir şey. Bununla ilgili kavramları kullanarak bu problemleri çözmesi ya da karar vermesi, ikilem durumu dedik ya, ikilem durumlarında karar vermesini istiyoruz. Dünyanın doğal yapısı ya da beşer eliyle oluş, değişen ortamını. Dünyanın doğal yapısı ne gelecek aklımıza? Mevsimler, sıcaklık, yerçekimi, aklına gelebilecek her şey, ağaçların oluşumu, fidanların oluşumu, toprak, taş, su, ateş, aklımıza bunlar gelecek. Bu yapıyı ve beşer eliyle değişen, yani beşeri faktörlerin işe koşulduğu insan eliyle doğayı değiştirdiğimiz olguları, mesela köprü inşası, örnek veriyorum mühendislikle ilgili her şeyi merak etmesinden bahsediyoruz.
Fen ile ilgili bilgileri öğrenir. Fen ile ilgili kavramlar, atıyorum işte geri dönüşüm ve sürdürülebilirlik kavramlarını öğrendikten sonra analiz eder ve bunları günlük hayatında kullanan bir birey fen okuryazarıdır diyebiliriz. Fen ve teknolojiyi kişisel ve küresel sorunlarla ilişkilendirerek açıklayabilir. Küresel sorun dediğimizde zaten ağzımdan düşürmediğim sürdürülebilirlik, geri dönüşüm bahsediyorum ya. Bunu fen ile ilişkilendirerek, fen ve teknolojiyle ilişkilendirerek açıklayabilmesi yine bizim bireyimizin fen okuryazarı olduğunu ifade ediyor öğretmenlerim. Buraya bir virgül koyuyorum. Bu dersten sonra matematik eğitimi dersi var. Matematik eğitiminden sonra çevre eğitimi diyerekten ayrı bir başlıkta tek bir videoda çevre eğitimini anlatacağım. Ee, o yüzden burada da çevre eğitimine giriş yapıyor gibiyim. Dikkatli dinleyiniz. Fen ve teknolojideki gelişmelerin yararlarını bilir. Atıyorum fende kullanılan, fen bilimlerinde kullanılan bir alet, mikroskop örnek veriyorum. Mikroskopun yararlarını bilir yahut yeni bir alet çıkar. Bu aletin yararlarını bilir öğretmenlerim. Fenin toplum ve teknolojiyi nasıl etkilediğini ya da toplumun fen ve teknolojiyi nasıl etkilediğini analiz eder. Bunların birbirlerine faydalarını ve zararlarını analiz eder. Fen okuryazarı bireyler değerli öğretmenlerim. Fen bilim okuryazarlığı diye bir başlığımız var. Fen ve bilim okuryazarlığının yedi tane boyutu var. Öğretmenlerim bunları ezberleyeceksin. Ben bunları burada anlatacağım. Bunların çok bir detayı da yok. Bunları ezberlemek zorundasın. Fen bilim okuryazarlığının yedi boyutu. Fen bilimlerinin doğası, anahtar fen kavramları, bilimsel süreç becerileri, fen toplum teknoloji çevre etkileşimleri, bilimsel ve teknik psikomotor beceriler, fene ilişkin alaka ve tutumlar, bilimin özünü oluşturan değerler. Şimdi biz burada fen teknoloji, teknoloji toplum çevre etkileşimini konuştuk. İleride bilimsel süreç becerilerini konuşacağız. Diğer alakalı başlıklar, fen bilimlerinin doğası, anahtar fen kavramları. Bunların detayı yok hocalarım. Bunların detayı sizi ilgilendiren değil, fen bilimleri öğretmenlerini ilgilendiren başlıklar. Siz buradaki yedi boyutu isim isim ezberlemekle yükümlüsünüz. Fen bilimlerinin doğası, anahtar fen kavramları, bilimsel süreç becerileri, fen teknoloji toplum çevre etkileşimleri, bilimsel ve teknik psikomotor beceriler, fene ilişkin alakalar ve tutumlar ve bilimin özünü oluşturan değerler fen bilim okuryazarlığının yedi tane boyutudur sevgili öğretmenlerim. Bir de bizim yine soru potansiyeli olan bir kısım geleneksel ve çağdaş olmak üzere bilim türlerimiz var. Geleneksel bilim, pozitivizm adını veriyoruz. Bir de şu an günümüzdeki bilim anlayışı çağdaş bilim, buna da post pozitivizm adını veriyoruz. Geleneksel bilim dediğimiz zaman geleneksel bilim bilime şöyle bakar. Bilimsel bilgi değişmez olarak kabul eder. Bilim nesneldir der ve mutlaktır der. Zaten bu da bizi değişmezliğe götürür. Bir tane bilim üretme, bilim keşfetme metodu vardır der. Bu geleneksel bilimdir. Bak, geleneksel bilimde bilimsel bilgi mutlak, bilimsel bilgi nesnel, bilimsel bilgi değişmez. Çağdaş bilimde, yani pozitivizm sonrası dediğimiz post pozitivizmde bilimsel bilginin değişebileceği, yeni araştırmaların, yeni çalışmaların bilimsel bilgiyi değiştirebileceğine değinilir. Bilimde hiçbir şey mutlak değildir, değişebilir. Sadece aksi ispat edilene kadar o keşif, o anlayış doğru kabul edilmektedir öğretmenlerim. Ve bilim üretmek için, bilim keşfetmek için birçok metot vardır. Tek bir tane metottan yararlanılmaz yorumunu yapıyoruz çağdaş bilimde sevgili öğretmenlerim. Bir de bilimsel bilgi türlerini konuşalım bu videoda, ondan sonra bir dahaki videoya temel kavramlara geleceğiz fenle ilgili. Bilimsel bilgi türlerinde olgular, kavramlar, kuramlar, doğa yasaları, hipotezler dediğimiz başlıklar var. Olgular dediğimiz zaman doğadaki varlıkların, doğadaki varlıkların ve doğadaki olayların bütününe biz olgu adını veriyoruz. Olgu dediğimizde doğadaki varlıklar, canlılar, işte mevsimler, atıyorum ilkbahar, yaz, sonbahar, kış, deniz, su, taş, toprak, kıta, uzay, işte dünya, yörünge, eksen, e, aklınıza gelebilecek her şeye biz olgular adını veriyoruz. Kavramlar dediğimizde eşyalar, olay ve düşünceleri benzerliklerine göre gruplandırırken verdiğimiz addır. Eşya ve olaylar. Eşya ve olay dediğimiz zaman atıyorum mikroskop mesela nedir? Bir kavramdır. Bir olgu değildir, bir kavramdır. Neden? Bir eşyadır, bir nesnedir. Örnek veriyorum, <clears throat> geri dönüşüm kutuları bir eşyadır, bir kavramdır. Bunlar olguyla karıştırılmayacak. Eşya daha tek düze, daha tekildir. Olgular daha geneldir. Hani kavram dediğimiz özel, olgu dediğimiz genel şeklinde beyninize kodlayabilirsiniz öğretmenlerim. Kuramlar, bilim insanlarının kurdukları kuramsal yapılar, bilim insanlarının düşünceleri, bilim insanlarının araştırmaları ve düşüncelerini sentezleyip ortaya bir kuram çıkartmasına biz kuramlar diyoruz. Zaten siz de fazlasıyla Ö A B T'de kuram biliyorsunuz. Oradan aklınızda kalabilir. Doğa yasaları, doğa olaylarının sabitliği ve değişmezliği. Yani ilk yaz mevsiminde, e, havanın çok sıcak olması, sonbahar mevsiminde yaprakların dökülmesi, kuraklıkta denizlerin, suların kuruması, sıcaklığın artmış olması, dünyanın batıdan doğuya şeklinde dönmesi, güneşin doğudan doğup batıdan batması. Birçok örnek veririz. Dünyadaki yer çekimi kanunu. A, örnek veriyorum, e, kuzeye gidildikçe yer çekiminin artması, kuzeye gidildikçe, e, Grup ve tam süresinin uzaması gibi gibi bunların hepsine de biz doğa olaylarının sabitliği ve değişmezliği olarak adlandırdığımız doğa yasaları ismini veriyoruz öğretmenleri. Bir de hipotezler ve genellemeler var. Kanıta muhtaç, bak en önemli ifade bu. Kanıta muhtaç genellemeler ya da önermeler. Örnek veriyorum, bir bilim yasasının, bir bilim anlayışının kuram olmadan önce, kuram ve kural olmadan önce kanıta muhtaç genellemeler ya da önermeler. Örnek veriyorum, yer çekimi kanunu keşfedilmeden önce e, arkadaşımızın yaptığı, yer çekimi kanunu keşfeden elemanın yaptığı, buradan elma düştü, yer çekimi kanunu var. Bu bir önermedir. Ta ki nereye kadar? Bu bir hipotezdir, genellemedir. Ta ki nereye kadar? Kanıtlanana kadar, ispat edilene kadar bir hipotezdir, genellemedir öğretmenleri. Anlaşıldı diye düşünüyorum. Bilimsel bilgi türlerimiz de bu şekilde karşımıza çıkacaktır sevgili öğretmenleri. Bir dahaki videoda temel kavramları konuşuyor olacağız. Bir dahaki videoya gelene kadar bu videoda anlattıklarımızı güzelce tekrar ediniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.